Y'nin türevi eksi x artı y kare artı bir eşittir sıfır diferansiyel denklemini y bir x eşittir eksi x çözümüne göre genel çözümünü bulunuz denmiş gibi bir şey hayal etmenizi istiyorum sizden. Bunu uzun uzun yazmadım. Ancak Riccati diferansiyel denkleminin kısa yol çözümünün e, ayrılabilir diferansiyel denklemler e, halindeki çözümüne hoş geldiniz demek istiyorum. Bu videoda bir önceki videoda bahsettiğim gibi kısa yol çözümünün adi, daha doğrusu ayrılabilir diferansiyel denklemler çözümüne göre işleyeceğim. Bir, ki zaten kısa yol çözümünün iki formatı vardır da o birinci mertebeden lineer diferansiyel denklemde, şimdi ise ayrılabilir bir diferansiyel denklemden bahsediyorum. Yine uğraşa uğraşa, ya ki esasen bu denkleme örnek vermek biraz zordur. Bu denklemi kendim bir şekilde hazırladım. Tabii belli bir denklemden gidiyorum, sonra onun formatını değiştiriyorum kaynak kitabımdan bakarak. İşte tabii bunu e, ben daha doğrusu ayrılabilir diferansiyel denklem, oldu, denklem olduğunu birinci mertebe lineer diferansiyel denklem olduğundan sonra öğrenmiştim. Ki bunu da e, anlatmaktan, daha doğrusu anlatmamak için, daha doğrusu pardon, anlatmamaktan kaçınarak bu şekilde size getirdim. Şimdi birinci aşamamız Riccati formatında değil bu. Diferansiyel denklemimizi Riccati diferansiyel denklemine dönüştürmemiz lazım. Aklınızda kalması açısından söylüyorum, yoksa sürekli yapmayacağız elbette. Riccati formatı y'nin türevi eşittir px y kare artı qx y artı rx biçimindeydi. Şimdi bunu hemen Riccati formatına dönüştürüyorum. Öncelikle bizim buradaki ifademiz oldukça basit. Şuradaki ifadenin topyekün karşıya atacağız. Hemen atalım. Bu şekilde ilerleyecek olursak şu şekilde olması lazım. Y'nin türevi eşittir x kare, daha doğrusu x artı y'nin karesi eksi bir olmalı. Tabi buradaki ifadeyi de hesaba katarak söylüyorum buradaki şeyi. Tabi biz buradaki ifadeyi bir açalım. X kare artı iki x y artı y kare eksi bir. Tamam, şimdi bizim işlemimiz az çok bize yaklaşmaya başladı ve y bir eş, y bir x eşittir eksi x'miş. X'miş. O zaman ben hemen dönüşümümü yapıyorum. Y eşittir y bir artı bir bölü v'di kısa yol çözümüm. O zaman y eşittir eksi x artı bir bölü v. Ki esasen türevini alacak olursak buradaki ifadenin o zaman eksi bir olması lazım ki eksi buradaki artık şeyi ezberleyebilirsiniz demiştim. V'nin türevi bölü v kare olmak zorunda. Tabii ben bunu hemen denklemde yerine koyuyorum. O zaman eksi bir eksi v'nin türevi bölü v kare eşit olmalıdır ki buradaki x kareyi, ki esasen yerini de değiştirebilirsiniz. Hiçbir farkı olmayacaktır. Y kareyi bu şekilde yana alıyorum ben. O zaman şu olmalıdır.
Eksi x artı bir bölü v'nin karesi artı iki x çarpı eksi x artı bir bölü v artı x kare, elbette bir tane de eksi birimiz var. Kafanızı karıştırabilir. Buradaki ifadeler sizi korkutmak için var gibi bir şey söylemem lazım ama neyse. Hemen buradaki ifadenin tabii ki de karesini alalım. X kare eksi iki x bölü v olacaktır değil mi? Artı bir bölü v kare. Bundan sonra eksi iki x kare artı iki x v. Ondan sonra artı x kare eksi bir. Evet, artık biraz daha sadeleşmeye mümkün bir şekilde oldu. Tabi bu eksi bir eksi v yüzünün türevi bölü v kareye eşit. Şunu karşıya attığımı farz edelim. Şunlar gidiyor. Bir beyaz renk alalım. Şuradaki ifadeler gitti. Şuradaki ifadeler de gitti. Ve şuradaki ifadeler ki iki x karedir buradaki ifade. Toplamı iki x karedir. Ondan sonra burada bir tane eksi iki x kare var. O zaman şuradaki ifadelerimiz de gitti. Ve eksi v'nin türevi bölü v kare eşit olmalıdır ki bir bölü v kare. Eksi ki esasen eksi bir şey yok. Şöyle bir sayfamı çevireyim. Pardon. Bu eksi v'nin türevi bölü v kare eşittir bir bölü v kareye eşit olmalıymış. Şimdi o zaman ben eksi, daha doğrusu v'nin türevini elde etmek için karşıya eksi v kareyi atmam lazım. Ve o zaman şunu elde ederim ben. V'nin türevi eşittir eksi bir. Evet, böyle basit bir ifadeye geldi. Kısa yol çözümünün ikinci formatı ayrılabilir diferansiyel denklem çözümüdür bu. Ki zaten bunu hepimiz gayet iyi bir şekilde biliyoruz. D, dv bölü dx ki eksin fonksiyonudur. Eksi bir. Hemen karşıya atın. Dv eşittir eksi dx ve her iki tarafının integraline o hiç düzgün bir integral işareti olmadı. O yüzden şöyle farklı bir renkleri yazayım ki biraz daha açık alayım. İntegral işareti şu şekilde olacak ve v eşittir eksi x artı c. Evet, burası şimdi bizim için önemli ve kritik bir nokta. Ayrılabilir diferansiyel denklemlerde tabii ki de daha kolay olduğunu siz de farz etmişsinizdir. Ancak her zaman böyle bir gelecek diye bir şey yok. Şimdi buradaki ifade neye eşitti? Daha doğrusu v'miz neydi? Bizim buradaki ifadede yerine konması gereken şey. Hemen gidip buradaki şeyi şurada yerine koyabilirsiniz. Bu sebepten ötürü hemen ben şu şekilde e, içerisine yazmaya çalışacağım. Nasıl olacaktır? y bir eşittir eksi x demiştik. Evet, daha doğrusu y eşittir eksi x demiştik. Şuradaki ifademiz eksi x'ti. O zaman artı v'yi yerine koyuyorum. bir bölü C eksi x olmalı. Tabii ki de buradaki ifade bu şekilde yer almalı. C eksi x olacaktır. Tabii şunu da işin içerisine katarak düşünebilirsiniz. Daha bir zor bir şekilde olacaktır ama V'miz neydi bizim? Daha doğrusu V, buradaki V'miz neydi? Eksi x demiştik. Eksi x y artı x'in eksi birinci kuvveti olur. Tabii o zaman siz şunu yaparsınız. E, otomatik olarak şuradaki ifadenin e, buna eşit olacağını bilirsiniz. Eksi x artı c. Bunun bir daha eksi birinci kuvvetini alırsınız. Y artı x elde edersiniz. Yani bir bölü c eksi x olup karşıya atarsınız. bir bölü c x e, eksi, daha doğrusu eksi x artı bir bölü c x olur. Buradaki ifadeyi çözmek çok da kafa karıştırıcı olması gerektir zaten. Yani buradaki ifadeyi bir miktar yapacaksınız. Şunu bir düzenleyelim. bir bölü c eksi x eksi x'tir. Şimdi bu çok basit gibi gözüktü. Bu sebepten ötürü bir tane başlangıç değer problemi koymak elbette mantıklı. Hatta ben belki koymuş olabilirim. Evet, koymuşum. Şöyle başlangıç değer problemi koyalım. Y eksi bir eşittir bir olsun. Yani böyle bir, tam bir zıt bir şekilde başlangıç değer problemi koyalım. Şöyle bir aşağıya alayım ben. Bu ne demektir? Y'miz bizim artı birmiş. X'imiz bizim neymiş? Eksi birmiş. Eksi var demiştik. Evet, hatta eksi birmiş ki burada eksi biri koyunca bir bölü c artı bir. Eksi biri koyunca pardon bir ses kesildi. Artı bir etti. Her iki taraf birbirini götürür. Bu sebepten ötürü eğer tabii karşıya atacak olursanız bir bölü c artı birin sıfıra eşit olabilmesi, bu pardon sıfıra eşit olabilmesi biraz garip oldu. Doğruyu söylemek gerekirse eksi bir demiştik ki karşıya atınca şuradaki bir şeyi kaldıralım. Şöyle bir geri alalım. Pardon, yanlış ben başlangıç değer problemi verdim. Yanlış vermeme gerek yoktu ya. Yok, gerek yoktur da. Ya, yanlış bakmışım. O sebepten ötürü şuradaki başlangıç değer problemini ele almak zorunda değilsiniz. O ani bir şey oldu. Yine vermiştim ama yine yanlış gördüm herhalde. Çok yüksek ihtimal yanlış yazdım. Çünkü bir şeyi ifadeleri de karıştırdım. Zorluk çıkmasın diye onu siliyorum. Siz kendiniz de başlangıç değer problemi koyarak buradaki ifadeyi yapabilirsiniz. Evet. Sonuç olarak genel çözüme ulaştık mı? Bizim için önemli olan ifade bu. Genel çözümümüze, genel çözümümüze ulaştık. Y eşittir bir bölü c eksi x eksi x'miş. Eksi x'miş. Böylelikle esasen Riccati diferansiyel denklemimizi de bitirdik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.